Şu kaçaklar kimmiş?
Burada bir liste var.
Mümkünse okur musun?
Michael Scofield inşaat mühendisi. Silahlı soygundan beş yıl yemiş. Benjamin Miles Frank, eski ordu mensubu, çalıntı mal bulundurmaktan sekiz yıl yemiş. John Abruzzi, aynı isimli suç ailesinin patronu, cinayeti azmettirmekten şartlı tahliye olmadan müebbet. Charles Haywire Patoşik, kasıtsız şekilde adam öldürmekten altmış yıl. Fernando Sucre, silahlı soygundan beş sene yemiş. David Twinner Aposkis, soygun suçundan beş sene. Theodore T. Beckwith, altı adam kaçırma, tecavüz ve cinayetten ömür boyu hapis. Ve Lincoln Brooks, Başkan Reynolds'ın kardeşini öldürmekten bir dahaki hafta idam edilecek.